Kerpiçeri kuşatan halk düşmanlarıdır. Yok edilmek istenen umudun adıdır. Kerpiçeri kuşatan halk düşmanlarıdır. Yok edilmek istenen umudun adıdır. Kızıldere evimiz, bizim doğum yerimiz. Vuruşa vuruşa yazılır zaferimiz. Kızıldere evimiz, bizim doğum yerimiz. Vuruşa vuruşa yazılır zaferimiz. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de kurtuluşun sesi var. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de kurtuluşun sesi var. Selam olsun umudu yenilmez kılanlara, bağımsızlık silahını sımsıkı saranlara, al kızıl rengini Kızıldere'den alan, ihtilalin bayrağını dalgalandıranlara. Talancı, yağmacı, Amerikan uşakları, hodri meydan çekiyor Anadolu halkları. Talancı, yağmacı, Amerikan uşakları, hodri meydan çekiyor Anadolu halkları. Kızıldere son değil, savaş sürüyor dedik. Biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik. Kızıldere son değil, savaş sürüyor dedik. Biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de yoldaşlığın gücü var. Kızıldere'de vefa var, feda var. Kızıldere'de yoldaşlığın gücü var. Selam olsun umudu yenilmez kılanlara, bağımsızlık silahını sımsıkı saranlara, al kızıl rengini Kızıldere'den alan, ihtilalin bayrağını dalgalandıranlara.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok çok beğendim. Çok coşkulu ve sözleri çok net, güzel ifade edilmiş.
Güzel değil mi sözleri falan?
Çok ya.
Bütün Kızıldere destanını yedirmeye çalıştık şarkıya.
Evet. Biz buraya dönmeyelim. Evet, hepsi var.
Başarabilmişiz onu.
Değil mi? Evet. Beğendiğine çok sevindik.
Beğendiğine Seher.
Aa, çok güzel, bir heyecanlandım şimdi dedim.
Vallahi. Aynen, şimdi biz bunun videosunu çektik, sen tahliye olunca izlersin bizim halimizi. Vallahi.
Ay, çok güzel olmuş ama ya. Vallahi çok beğendim.
Evet.
Sözleri de çok güçlü artık. Annemlere söylersiniz, gönderirler.
Tamam, sözleri biz de göndeririz. Hatta destanın sözlerini de göndereceğiz.
Evet, komple bütün destanı gönderelim.
Aynen öyle.
Belgün biraz biraz gönderiyor. Canım benim, o gerçekten. Ama bunu göndermiş.
Evet.
Tamam, çok Devamını diliyoruz.
Göndereceğiz. Evet, gelecek canım.
Ufak ufak yapıyoruz. Barkın abla bayağı üretken.
Öyle mi?
Evet.
Siz yapıyor musunuz? Var mı? Ha.
Yaptık ama tam böyle oturmadı daha, yavaş yavaş kendimiz yazıyoruz. Kendimiz çiziyoruz.
Tamam, çok iyi. Bir dahakine
Notasını da yazıyorsunuz değil mi?
Notasını da yazıyor musunuz?
Aa, dur bir şey diyeceğim. Şimdi nasıl? Kızıldere'de feda var, feda var.
Bak öğrenmiş.
Sonra
Kızıldere'de gücü var, Kızıldere'de vefa var, feda var, Kızıldere'de
Yoldaşlığın
Öbürünü söyleyeyim.
kurtuluşun sesi var. Selam olsun umudu yenilmez kılanlara, bağımsızlık silahını sımsıkı saranlara. Al kızıl rengini Kızıldere'den alan, ihtilalin bayrağını dalgalandıranlara. Bir daha söyleyelim mi? Bir de sen söyle, birlikte söyleyelim.
Tamam.
Gelsin öyle. Şimdi biraz ezgi otursun diye kafamda.
Evet.
Evet.
Aynen.
Başka ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz ya? Anlatın.
Anlatalım.
Vallahi ne
Şimdi yerle uğraşıyoruz.
Şimdi açıldı mı?
Efendim?
Kültür merkezi açıldı mı?
Sen inşaatı sürüyor. Biz şimdi birkaç haftaya bir katına gireceğiz. Böyle el birliğiyle şu an uğraşılıyor. İnşaatı yapılıyor. Bitmek üzere. Çok az kaldı aslında. Kafesi olacak. Ondan sonra bizim kalacağımız kat olacak. Çalışma odaları olacak. Bir katına kendimiz stüdyo yapacağız. Biz şimdi oraya çok yakın bir yerde kalıyoruz. İşte bir yandan inşaatla uğraşıyoruz. Haftaya internet konseri var. Fransa'ya gideceğiz.
Yeter.
Anne, sen kızını iyi anlarsın değil mi?
Çok iyi anlıyorum.
Anneciğim, ulan çok sevindim.
Nereye yürüyeyim bu kız? Söyle.
Onu da söyle.
Söyle nereye? Ben yürüyeceğim.
Ben yürümek istiyorum zaten.
Ne güzel anneciğim ya.
He.
Vallahi çok sevindik. Böyle bir şey yapılması çok önemli yani.
He. Anneler yürüyor falan. Zaten şeyin de ihtiyacı var.
Yani çok şey değerli bir şey bence.
Ha. Bak baban da stand açacak ha. Senin için.
Vay vay vay.
Ha. Diğer Almanlarla beraber. Almanlar yapmak istiyormuş. Herr Walter. Herr Walter. Herr Walter çok istiyormuş. Betül'e çok selam söyle.
Dur, hepinizi çok çok seviyoruz.
Öpü.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz Sizi çok seviyoruz.
Biz de öyle.
Tamam, yine konuşmak isteriz elbette. Çok çok sevindim.
Evet.
Herkese çok selam söyle kızım.
Selamlar.
Herkese selam söyle. Barkınlara, Betül'e.
Tamam.
Herkese çok selamlar duydun değil mi? Hepimizden.
Ya ya.
Ha.
Ayten abla da çok selam söyledi bu arada, unuttum.
Ha. Ayten ablaya öpücükler o zaman. Hep hepsine. Tamam mı?
Tamam.
Ha, kendinize iyi bakın.